Cinayet olmuş. Burada herhalde bir, bir kişi bir kişiyi vurmuş.
Evin içinde olmuş.
Eşinin mesajlarını yakaladı, konuştuğu adamın evini bastı.
Komşular herkes aşağıdaydı, herkes burada toplanmıştı ama.
Eşiyle mesajlaşan adam kıskançlık krizine giren kocaya kurşun yağdırdı.
Ben bu insanların iyi bir insan olduğunu biliyorum. Tanıyoruz.
Olayın adresi Sultanbeyli'ydi. Murtaza İmzaoğlu Sezgin Çevik'in eşiyle sosyal medya üzerinden mesajlaşıyordu. Sezgin Çevik de mesajları yakaladı. Adam çılgına döndü. Sezgin Çevik Murtaza İmzaoğlu'nun Sultanbeyli'deki evine geldi. İkili arasında tartışma çıktı.
Sezgin denen bir kişi gelmiş, tartışmışlar.
Ancak tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Murtaza İmzaoğlu silahını çıkardı ve Sezgin Çevik'e ateş etmeye başladı. Sezgin Çevik kanlar içinde yere yığıldı. Yaşanan olay sonrası ihbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri geldi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemleri aldı.
Bir sürü polisler falan vardı. İşte olay yerinde oraya inceleme vardı. Bayağı bir kalabalıktı.
Ambulansla hastaneye kaldırılan Çevik hayatını kaybetti. Onu hayattan koparan Murtaza İmzaoğlu ise gözaltına alındı. Daha sonra da adliyeye sevk edildi.